Beşinci başlığımız yüklü parçacıkların manyetik alan içindeki hareketleri. Eğer arkadaşlar pozitif veya negatif yüklü bir cisim, parçacık diyelim, manyetik alana girerse buna bir kuvvet etki ediyor. Bu kuvvetin de yine bulunması şöyle sağ el kuralına göre bulunuyor. Mesela içeri doğru bir manyetik alanımız var. Sağa doğru V hızıyla hareket eden bir parçacık, artı yüklü parçacık. Burada arkadaşlar baş parmağımız hızın yönünde alınıyor. Yine dört parmak manyetik alanın yönünde içeri doğru. Şu şekilde çizelim, manyetik alan içeri doğru. Avuç içi arkadaşlar burada neyi gösteriyor? Kuvveti gösteriyor. Eğer yükümüz pozitifse kuvvet avuç içi, yükümüz negatifse, şunu artı olarak diyelim, yük negatif olsaydı arkadaşlar bu sefer kuvvet avuç dışı olacaktı. Yani aşağı yönlü bir kuvvet etki etmiş olacaktı. Burada arkadaşlar kuvvetin değeri şöyle bulunuyor. B çarpı Q çarpı V şeklinde, yani manyetik alan, yükün değeri ve hızı çarpımıyla bulunuyor. Yine burada 3 temel niceliğin birbirine dik olması gerekiyor. Mesela şu şekilde baktığımızda manyetik alan sağa doğru çıkmış. Manyetik alan sağa doğru. Hızımız bu şekilde. Yine 4 parmak hızı gösterecek şekilde aldığımızda, evet 4 parmak arkadaşlar manyetik alanı gösterecek şekilde aldığımızda baş parmağımız hızın yönünü gösterecek. Avuç içi yukarı yönlü. Diğerinde yükümüz dikkat ederseniz eksi 4 parmak manyetik alanın yönü, baş parmağımız hız, elimizin sırtı eksi yük olduğu için kuvvetin yönünü göstermiş oluyor arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burada dikkat ederseniz manyetik alan sayfa düzleminden dışarı doğru. Eliniz yani 4 parmağınız ne yapacak arkadaşlar? Şu şekilde dışarıyı gösterecek. Baş parmağınız hızı gösteriyor. Ve o zaman avuç içi sayfa düzleminden aşağı doğru çıkmış oluyor. Eğer bu eksi yükse yine 4 parmak manyetik alanı gösteriyor dışarı doğru. Hız baş parmak sola, pardon baş parmak sağa ve manyetik kuvvet bu sefer arkadaşlar eksi yük olduğu için elimizin sırtıyla gösterilmiş oluyor. Şimdi 11. örneğimize bakalım. Düzgün bir manyetik alana V hızıyla giren M kütleli ve eksi Q yüklü parçacık manyetik alanda şekildeki verilen yörüngeyi izleyip yine V hızıyla çıkıyormuş. Manyetik alan kuvvetinin cismin momentumunda meydana getirdiği değişimi istiyor arkadaşlar. Hemen momentumu hatırlayalım. Momentum kütle çarpı hızdı. Momentum değişimi son momentum eksi ilk momentum. Burada arkadaşlar bu V hızıyla giriş yapmış, yine V hızıyla çıkış yapmış. Ama hız vektörel büyük olduğu için buradaki hızı negatif olarak alacağım. O zaman son momentum M çarpı eksi V kadar eksi ilk momentumda arkadaşlar MV kadar. O zaman buradaki momentum değişimi ne yapar? Eksi 2mV'lik bir momentum değişimi meydana gelir arkadaşlar.
Şimdi bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Diyor ki aşağıda verilen şekilde içe doğru bir manyetik alana hareket eden yüklü 4 parçacık görülüyor. Sağ el kuralını kullanarak parçacıkların çizildiği dairesel yörüngelerin doğru olarak verilip verilmediğini kontrol ediniz diyor. Şimdi arkadaşlar manyetik alan içeri doğru. 4 parmağımızı içeri doğru yerleştiriyoruz. Baş parmağımızı açtığımızda baş parmağımız hızımızı gösteriyor ve avuç içi kuvveti gösteriyor. Şu yüke etkeden kuvvet o zaman yukarı doğru ve böyle giden bir cisme yukarı doğru bir kuvvet uygularsanız şöyle dairesel bir hareket çizer. Yani bu doğru oluyor. İkinciye baktığımızda manyetik alan yine 4 parmak içeri. Baş parmak bu sefer arkadaşlar solu gösteriyor. Avuç üstüne bakacağız. Çünkü negatif yük bu ve kuvvet yukarı doğru oluyor. O zaman bu da yine doğru bir çizim oluyor. Bir alttakine baktığımızda manyetik alan içeri, baş parmağımız arkadaşlar sağa doğru. Bu negatif yük. O zaman kuvvet aşağı doğru olacak, avuç sırtı olacak ve yine doğru bir çizim yapılmış olacak. Diğerine baktığımızda manyetik alan içeri doğru. Baş parmak yine hız, avuç içi kuvvet aşağı doğru olacak. Ve bu da arkadaşlar doğru bir çizim olacak. Evet, 6. başlığımız manyetik akı. Şimdi arkadaşlar kapalı bir yüzeyden geçen manyetik alanın şiddetini ve yüzeyin büyüklüğüne bağlı fiziksel bir nicelik bu. Manyetik alan çizgileriyle yüzey birbirine dik ise manyetik akı ikisinin çarpımı ile bulunuyor arkadaşlar burada. Phi diyelim şuna, phi diye okuyalım. B çarpı A, yani buradaki B'miz manyetik alanın şiddeti. Halka telin kapladığı alanda şuradaki A değeri oluyor. Burada dik olaraktan alırsanız formülümüz bu oluyor. Ama belli bir açıyla alıyorsanız manyetik alan çizgisiyle sayfa yüzeyi birbirine dik değilse dik bileşenini yani kosinüs alfayı almış oluyoruz. Buradaki phi değeri manyetik akı birimi Weber. B manyetik alan şiddeti Weber bölü metrekare. A da yüzey alanı birimi metrekare olaraktan çıkmış oluyor. Bir tane örnek bakalım. Manyetik alan şiddeti yani B 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 Weber bölü metrekare olan bölgede alan çizgileri 0,4 metrekarelik A yüzeyine dik kesiyormuş. Buna göre yüzeyden geçen manyetik akı nedir diyor. Hemen manyetik akı arkadaşlar dik olduğu için B çarpı A yapıyoruz. Değeri kaç bunun? 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 0,4 olarak geçmiş oluyor. Şu arkadaşlar 8 ile 0,4'ü çarparsak 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olaraktan çıkmış oluyor.
7. başlığımız arkadaşlar indüksiyon akımı. Şimdi arkadaşlar burada şekilde manyetik alan içinde bulunan tel üzerinde iletken bir çubuk bulunuyor. Dikkat ederseniz içeri doğru bir manyetik alan var. Şurada bir çubuğumuz var. Bu çubuğu arkadaşlar delta t sürede kesikli çizgilerin olduğu bölgeye getiriyoruz. Bu arada arkadaşlar şu taralı bölgede meydana gelen içeri doğru bir manyetik alan vardı. Bu manyetik alan gittikçe, çubuk bu tarafa gittikçe içindeki manyetik alan ne yapıyor? Artıyor. Ve bu manyetik alan değişiminden dolayı telin uçları arasında elektromotor kuvvet yani indüksiyon EMK'sı oluşuyor ve bu indüksiyon EMK'sı akıdaki değişim bölü zaman olaraktan geçiyor. Tabii elektromotor kuvvet oluşunca tel üzerinde ekstradan bir akım meydana geliyor. Bu akıma da indüksiyon akımı deniliyor. Şimdi şurada biraz daha bakalım olaya. Şurada arkadaşlar manyetik alan nereye doğru? İçeri doğru. Az önceki kuralımıza göre şuraya doğru da hız var. Dört parmak neyi gösteriyordu arkadaşlar? Manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Sayfa düzleminden içeri doğru. Baş parmak hızı gösteriyor. Avuç içi artı yüklere etki ediyordu. Hatırlıyorsanız elin sırtı da eksi yüklere etki ediyor. Dolayısıyla siz dört parmağınızı içeri koyup baş parmak hızı gösterecek şekilde açtığınızda avuç içi yukarı doğru. Artı yükler yukarıda, eksi yükler de aşağıda kutuplanıyor. Ve aslında burada şurası artı, aşağısı da eksi olacak şekilde bir pil meydana geliyor. Yani bir EMK oluşuyor. Bunun değeri de bavul B ve L formülü şeklinde çıkıyor. Buradaki B manyetik alan, V hız, L ise arkadaşlar şuradaki hareket eden telimizin boyu. Ve burada dikkat edin, siz bu teli sağa doğru çektikçe şu içeri doğru olan manyetik alan ne yapıyor? Artıyor. Oluşan akıma bakalım. Oluşan akım artıdan çıktığı yola şu şekilde geliyor. Tel üzerinden yukarı doğru çıkıyor. Şu arkadaşlar telin manyetik alanını düşünürseniz baş parmak akımın yönünü gösterecek. Avuçla teli kavradığınızda bu taraftaki manyetik alan ne oluyor? Dışarı doğru oluyor. Dikkat ederseniz telde oluşan manyetik alan kendisini oluşturan etkiye zıt yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Buna da Lenz kuralı deniliyor. Tam tersi bir süreçte mesela teli diyelim ki bu tarafa çekseydiniz o zaman bu manyetik alan azalacaktı. Dolayısıyla bu sefer akım tam tersi yönde oluşacağı için bu sefer manyetik alanı içeri doğru oluşturacaktı. Evet, örnek 13'e bakalım arkadaşlar. Şekildeki tel ve çerçeve sayfa düzlemindedir. Telden ise I akımı geçmekteymiş. Çerçevede 1 ve 2 yönlerinde sabit hızlarla çekildiğinde diyor, çerçevede oluşan indüksiyon akımının yönü nedir diyor.
Birinci olarak arkadaşlar şu telin aşağı yönlü bir akımı var. Baş parmak akımı gösterecek şekilde teli kavradığınızda bunun bu tarafta oluşturduğu manyetik alan sayfadan içeri doğru, şuradaki ise sayfa düzleminden dışarı doğru bir manyetik alan meydana geliyor. Değeri de B olsun. Bu B manyetik alanın değerini hatırlıyorsanız bir önceki konudan K çarpı 2I bölü D'ydi. Şimdi arkadaşlar burada teli, çerçeveyi bir yönde çekelim. Bir yönde çektiğimizde D mesafesi ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Dolayısıyla manyetik alan artıyor. Yani şu dışarı doğru olan manyetik alan arttı. O zaman çerçeve üzerinde oluşacak akım artan bu manyetik alanı azaltacak yönde, yani içeri doğru bir manyetik alan oluşturacak şekilde olmalı. O zaman bu akım yukarı yönlü I şeklinde aldığımızda, yani bir yönünde aldığımızda baş parmak akımın yönünü gösteriyor. Teli kavradığımızda manyetik alan ne oluyor? İçeri doğru oluyor. Dolayısıyla bir yönünde çektiğimizde akımımız da bir yönde oluşuyor. Birler karışmasın. Bir yönde çektiğimizde çerçeveyi akım bir yönde oluşuyor. Şimdi diğer sürece bir bakalım arkadaşlar. Manyetik alanımız tekrar şuradan bakalım. Ne dedik? Bunun oluşturduğu manyetik alan dışarı dedik. Şu telin burada oluşturduğu manyetik alan dışarı. Bu sefer arkadaşlar teli iki yönde çekiyorum. İki yönde çekerseniz bu sefer ne yapacak? D artacak. D artarsa manyetik alan azalacak. Yani içeri doğru olan manyetik alan dışarı doğru olan manyetik alan azaldı. O zaman bu tel dışarı yönde bir manyetik alan oluşturması gerekiyor. Sağ el kuralına göre baş parmağınız akımı gösterirse iç kısımda dışarı doğru bir manyetik alan oluyor ve bu bunu desteklemiş oluyor. Yani siz çerçeveyi iki yönde çekerseniz bu sefer iki yönünde, yani aşağı yönlü bir indüksiyon akımı meydana geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir etkinliğimiz var ama etkinliğimizde şöyle yapalım. Kitabımızda olan şey buraya çıkmamış. Hemen bunu bir çerçeveleyelim. Şuradan dikkat ederseniz şu şekilde bir durum vermiş. Evet, şöyle kırmızı bölgeyle taradığım alan, içinde kalan bölgede içeri doğru bir B manyetik alanı varmış. Bir tane çerçeve tel gördüğünüz gibi sağa doğru hareket ettiriliyor. Yukarıdaki şekilde içe doğru bir manyetik alana girip ilerleyen ve bu alandan çıkan iletken bir çerçeve görülmektedir. 3 durumda da çerçevede oluşan indüksiyon akımının yönünü, çerçevenin kenarlarındaki yük hareketlerini Lenz kanununa göre ayrı ayrı çözünüz diyor. Şimdi arkadaşlar bu manyetik alan içeri.
Sağ el kuralına göre dört parmak manyetik alanı baş parmak hızı gösterdiği zaman avuç içi artı yükler, eksi yükler avuç dışı aşağı doğru gitmiş olacak. Ve burada nasıl bir şey oluştu? Şöyle şurası artı, şurası eksi olan bir pil oluştu. O zaman akımın yönü ne yapacak arkadaşlar? Şu şekilde dolanmış olacak. İkinciye baktığımızda ikinci durumda şunun içindeki manyetik alan değişmediği için herhangi bir akım meydana gelmiyor. Üçüncü duruma baktığımızda yine dört parmak manyetik alanın yönünü gösterdiği baş parmak akımı bu sefer artı yükler şurada, eksi yükler burada oldu. Yine arkadaşlar şunu burası artı, burası olarak eksi olaraktan alırsanız bu sefer akımın yönü diğerinin tam tersi olaraktan ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. Yine ortadakini gösterelim. Akım oluşmuyor ama dört parmak manyetik alandan içeri, baş parmak hızı gösteriyor. Artı yükler burada, şuradaki tel için, eksi yükler burada oluştu arkadaşlar. Burada da yine artı yükler burada, şu tel için, eksi yükler burada oluştu. Ve aslında şöyle bir şey çıktı karşımıza. Şu şekilde iki tane pil gibi düşünün. Bunlar zıt yönlü olduğu için birbirini etkisiz hale getiriyor ve herhangi bir akım söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi Lenz kuralına göre çözüm için sayfamızı bir temizleyelim. Yine arkadaşlar şöyle çerçeveyi çiziyorum. Hemen aldık. Şimdi dikkat ederseniz birinci bölgede manyetik alanın içine girdiği zaman arkadaşlar şu kısımda, yani şu bölgede kalan alanın içindeki içeri doğru olan manyetik alan ne yapıyor? Gittikçe artıyor. O zaman tel bunu azaltıcı yönde, yani dışarı doğru bir manyetik alan oluşturacak şekilde üzerinde bir akım meydana gelir. O zaman bunun akımı nedir? Yukarı doğrudur. Sağ el kuralına göre baş parmak yukarı. Teli kavradığınızda dört parmağınız sayfa düzleminden dışarı doğru oluyor. İkinci durumda bunun içindeki manyetik akı değişmediği için herhangi bir akım yok. Üçüncü duruma bakıyorum. Şu bölgede kalan manyetik alan, içeri doğru olan manyetik alan ne yapıyor? Gittikçe azalıyor. Bunun azalması sonucunda da, yani şu tarafa doğru geldiğinde azaldı. Azalması sonucunda oluşacak akım bunu destekleyecek şekilde olmalı. O zaman şunun akımı şöyle alırsak, sağ el kuralına göre baş parmak yukarı, dört parmak içeriği gösterecek. Bu bunu destekleyecek şekilde olmuş oluyor. O zaman buradaki akım saatin ters yönünde, buradaki ise saat yönünde çıkmış oluyor arkadaşlar. 8. başlığımız arkadaşlar öz indüksiyon akımı.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi devremizde bir bobin var. Ucuna pil bağlanmış. Burada arkadaşlar şekildeki anahtarın kapatılması ya da açılması sonucunda akım bir maksimum değere ulaşıyor. Bir de sıfıra düşmüş oluyor. Dolayısıyla akım ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Bu akımın değişmesi sonucunda da bobin üzerindeki manyetik alan değişiyor. Manyetik alan değişimi sonucunda da bobin üzerinde ayrı bir EMK oluşuyor. Bu EMK'ya öz indüksiyon EMK'sı deniliyor. Bu EMK'dan dolayı oluşan akıma da öz indüksiyon akımı deniliyor. Öz indüksiyon akımının yönü arkadaşlar duruma göre değişiyor. Eğer devredeki akım artıyorsa öz indüksiyon akımı akımı azaltacak yönde etki yapıyor. Eğer devredeki akım artıyorsa azaltacak yönde etki yapıyor. Azalıyorsa arttıracak yönde etki yapıyor. Mesela orayı şöyle diyelim. Sayfayı biraz şu şekilde aldım. Mesela şu kapalı olsun arkadaşlar. Şu anda akım nereden geçiyor? Geliyor. Böyle bir akım gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde bir akım gidiyor. Eğer siz reosta sürgüsünü bir yönde kaydırırsanız direnç ne yapar? Azalır. Direnç azalırsa akım artar. O zaman oluşacak indüksiyon, öz indüksiyon akımı bunu azaltacak yönde arkadaşlar. Aşağı yönlü oluşuyor. Tam tersi bir süreci farz edelim. Sayfayı bir sileyim. Diyelim ki sürgüyü bu tarafa doğru kaydırdınız. Reosta sürgüsünü bu sefer direnç ne yaptı? Arttı. Direncin artmasıyla beraber bizim akımımız ne yapacak? Azalacak. Akım azalınca bu sefer öz indüksiyon akımı da bunu arttıracak şekilde etki gösteriyor. Dolayısıyla bunun da aynı yönde bir akım oluşturmuş oluyor. Yani şunun öz indüksiyon akımı yönü de yukarı doğru. Ana devre akımıyla aynı yönde oluşmuş oluyor arkadaşlar. Evet, 9. başlığımız arkadaşlar elektrik motoru ve dinamo. Elektrik motorları elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürürken dinamolar arkadaşlar mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Kalan kısmı da arkadaşlar buradan sonuna kadar okursanız gerekli bilgiyi almış olursunuz.